Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sabah attığım mesaja cevap gelmeyince böyle bir kendimi mal gibi hissettim.
Dükkan çok kalabalıktı, bakamadım. Mesajını okuyunca da bari gidip bir çayını içeyim dedim.
İyi yaptın. Benim de inan kıpırdayacak vaktim yok. Yani aslında bana çok güzel bir mola oldu bu.
Emniyet ne kadar kalabalık. Böyle içeri girerken bir koşturmaca, bir telaş. <laughs> Dedim ne oluyor?
Öyle. Ya biz dün bir kumarhane baskını yaptık da aslında sana mesajda yazmıştım tabii.
Hı hı.
İşte onların ifadeleri, sorguları yok, kimlik tespitleri falan derken işler kaput anlayacağın.
Ah, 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 elim, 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 elim yandı, kabaracak.
Derya iyi misin?
Çabuk, çabuk git, git su, soğuk su getir. Çabuk git, git, git.
Bir dakika ya, adam su getirdi. Burada var. Getir, getir, getir şöyle, şöyle.
Komiserim bir sorun mu var?
Yok, yok bir şey. Derya eline çay döktü.
Aha. Bu geliş hiç hayra alamet değil bu. Nikah masasında terk edilmiş gelin gibi geliyor ya.
Ee, ben size söyledim. Biz girecektik. Selamun aleyküm, aleyküm selam, bitecekti iş.
Ne yapacağız abi?
Yapamadım. Allah kahretsin.
Ne yapalım canım? Başka bir yol buluruz.
Yediniz. Ay yediniz. Yaptım, becerdim.
Hadi canım.
Aa, oyuncu olmuş bizi yiyorlar mı?
Aferin kız.
Ne olmuş? Yapmış mı yapmamış mı?
Yapmış yapmış.
Biz de sizin lokantaya gelecektik Ceyhun komiserle ama bir türlü vakit bulamadık.
Aa, gelin yani çok seviniriz.
Zaten sen haftada bir bizi ziyarete geldiğin için artık iadeyi ziyaret yapmak farz oldu değil mi?
Ee, Esra, bu kumarhanedekilerin alınan ifadelerini bana bir dosya yapıp yollasın çocuklar. Söyler misin?
Tamam. Şimdi mi?
Şimdi. Hemen bakmam lazım da bir.
Tamam.
Ee, çayını tazelememi ister misin?
Aa yok yok Ceyhun. Çok teşekkür ederim. Hatta Ceyhun ben kalkayım. Sen rahatsız olma lütfen. Lütfen. Görüşürüz tamam.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Derya,
Hı.
Yarın akşam yemeğe çıkalım mı? İkimiz.
Olur.
Yavaş gel Ceyhun Efendi, yavaş. Yerler yaş. Dinleyeceğiz seni, dinleyeceğiz.
Yalnız şaka maka koskoca komiserin odasına gittin, dinleme cihazı yerleştirdin. Bravo Derya ya.
Oyuncu oğlum o. Oyuncu senin gibi hıyar mı?
Peki bir şey diyeceğim. Stanislavski metodu mu, Eric Morris mi?
Abi oynamadım ya. Resmen oldum, görmeliydiniz ya.
Aferin sana. Oldun tabii. Bak senden istediğimiz bu. Yüksek yüksek, yüksek yüksek, tamam mı?
Vallahi helal olsun ha. Yani beni bile şaşırttın.
Ee, adamı böyle şaşırtırlar şekerim.
Araya da yemek sokmasaydı iyiydi de.
Ne yapalım? Mecbur kabul etmek zorundaydım.
Neyse canım, yarım saat oturursun, babam bekliyor dersin. Heh, hadi çocuklar sen nöbete, tamam mı?
Ha.
Biz de gidelim artık.
Aynen.
Bir şey diyeceğim yalnız burası güvenli bir lokasyon mu? Emin miyiz ondan?
İyi burası iyi. Çekersin perdeleri, takarsın kulaklığı. Bir şey olursa da bize haber verirsin, hemen geliriz.
Acil bir şey olursa polise git, polise.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi. Koçum göreyim seni. Hadi.
Ya Karlos var ya, bir ara her şeyi mahvedeceğim zannettim. Abi o çayı elime resmen döktüm ya.
Ama neticede benim dediğimi yapınca oldu yani. El çabukluğuyla hop yaptın böyle, helal olsun.
Bayağı, bayağı elim falan yandı ha.
Yanar yanar. Ben küçükken mesela bak.
Ee, akşam yemek kaçtaymış Ceyhun'la?
Ay yemek, yemek, yemek. Amma trip attın he. Ne var ya? Ya sen bana ne demek istiyorsun?
Ya ne demek isteyeceğim kızım? Güvenliğimiz için konuşuyorum işte.
E boş boş konuşma. Öf.
Allah Allah. Şunun triplere bak ya.
Şanlı, al doğru mutfağa hızlı. Hayırdır birader? Acılı noodle yemeye mi geldin?
Yo.
Ee, ne işiniz var burada? Yaren nerede? Yaren! Yaren!
Yaren benim için bu gece sahneye çıkacak. Bir tek o ve ben olacağız.
Ne diyorsun lan sen? Burnuma vurma, burnuma vurma.
Karlos! Ya ne yapıyorsunuz ya? Niye vuruyorsunuz bu adama?
Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum Yaren.
Ne diyor bu Yaren? Pavyon mavyon şarkı markı.
Karlos.
Söyleyecek misin? Yaren! Pavyon mavyon yok. Pavyonu unut. Pavyon mavyon bitti.
Sana ne be, sana ne? Gideceğim, pavyona da gideceğim, şarkımı da söyleyeceğim. Sen bana niye karışıyorsun ki? Ben korurum kendimi.
Ya karışıyorsun da ya. Dövüyorlar hep beni. Niye diyor?
Ne yapıyoruz şimdi bulduğumuz sayıyı?
Yani altı artı iki artı sekiz eşittir on altı.
Aferin, çok kolaymış değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, iki saatimiz doldu. Annen neredeyse gelir, sen toparlan yavaş yavaş.
Babam gelecekti aslında. Ama onun işi çıktı.
Babam mı?
Çok çalışıyor babam. Hep meşgul. Söz veriyor ama gelmiyor.
Elif. Annen geldi, hadi gidelim mi?
Tamam. Görüşürüz.
Derya Ceyhun'la yemekte. Yaren nerede?
Abi sonra içiyoruz içiyoruz diye bize kızıyor. Herkes bize kızıyor. Ne yapalım içmeyip de? Ben niye içiyorum sabahtan beri?
Pavyonda mı? Gene o herifler mi?
Gitme dedim abi. Sen ne karışıyorsun ki dedi. Ne karışıyorsun ki deyince nasıl karışacaksın ki?
Şş, ne lan bu halin? Ha?
Yok bir şey mi abi ya?
Ya nasıl yok bir şey? Ben bilmiyor muyum senin kafanın içindekini ha? Oğlum. Oğlum bak. Duygularını işe karıştırma, tamam mı? Mutsuz olursun.
Hay hay ben Bahadır'ın yanına gideyim. Minibüse biraz polis sesi dinleyeyim var. <laughs> Siz de eve hadi. Hadi. Hadi.
Tamam abi. Merkez dinlemedeyiz.
Adam, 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 adam.
Ay ben onun Allah'ına kurban olayım ya. Abi Kandemir abi. Senin yüreğine ateş düşse bizimki yanar ya. Hani mutluluk çalınacak bir şey olsa da böyle... Böyle arkasından Kandemir abi ver bakayım oradan bir mutluluk.
Al bakayım onu falan ha.
Çok emeği var bizde be.
Ya adam ne diyorsun ya? Ya. Kardeşim benim. Bizden başka gene yok. Bırak bunları ya.
Çöpe çöpe öyle yok. Çevreyi temiz tutacağız.
Bırak aldım bırak bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?